Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Radıyallahu teala anna ve ankum kâfetil müslimin. Evet. Vakat tekûnü. Evet. Vakat tekûnü. Yekûnü değil, vakat tekûnü daha uygundur. Vakat tekûnü el munfasilatu. Bu da el mufassalat değil. El munfasilatu. Munfasileler bazen olur. Nedir olur? Zevati eczain. Cüz sahipleri olur. Tamam mı? Şimdi burada munfasilat ile murat kaziye-i şartiye-i munfasile el hakikiye. Değil mi? Yani mani'atul cem'i vel huluvi ma'a. Bu bir. İki, mani'atul cem'i fakat, mani'atul huluvi fakat. Anlaşıldı? Yani demek istiyor ki şöyle diyor yani ha. Bunun manası şudur. Vakat tekunul munfasilatu zevat eczain demek şu demektir. Yani vakat tekunu kullu munfasiletin, her munfasil olur zat ecza yani. Cüz sahibi olabilir yani. Kaziye-i şartiye-i munfasile el hakikiye, o da 300'den 400'den 500'den mürekkep olabilir.
Olabilir.
Ondan sonra yine kaziye-i şartiye-i munfasile mani'atül cem'i fakat, o da olabilir.
Mani'atül cem fakat.
Kaziye-i şartiye-i munfasile mani'atül huluvi, o da olabilir.
Şartı munfasile mani'atul hulu fakat.
Ha.
3 ve 3'ten fazla.
Olabilir. Anlaşıldı?
Evet.
Peki. Evet. Yani diyebilirsin ki el adedu imma thelâthetun ev erba'atun ev hamsetun ev sittetun ev seb'atun, git de git yani. Ha. Aynı anda hepsi olamaz yani. Şimdi zevati eczain evet, zevat eczain thelâthetin ev eksera ve eksera ev eksera. 3 veya 3'ten fazla. Fesselâsetü. Şimdi felkadiyetu eşşartiyetü el munfasiletü el hakikiye elleti hiye zâtu ecza selâse. 300 sahibi olanın örneği ne gibi olucudur ki kavline el adedu imma zaidun ev nakısun ev müsavi. Sayı ya zaittir ya nakıs veya müsavidir. Bunlardan hali değildir yani. Aynı anda bir sayı hem zait hem nakıs hem müsavi olamaz. Şimdi sayı zaittir, müsavidir.
Sayı zaittir, müsavidir, nakıstır ne demek biliyorsun? Yani sayı sayıya nispetle değil ha. Öyle anlama. Sayı sayıya nispetle değil. Şöyle. Mesela 6, 4, 12. Yaz bakayım. Hangisi yazacak?
Kemal yaz.
Yazsın tamam. 6, 4, 12.
Şuraya
6 yaz. Ha böyle ha, al.
Ah.
Şuraya yaz. 6.
Şuraya hocam.
Evet. 6.
6, 4, 12.
Tamam. 4. 12. Tamam mı? Şöyle şöyle yazsan daha güzel olacak. Toplattıracağım çünkü.
Tamam hocam.
Şimdi küsur-u tis'asına göre baktığımız zaman 6'nın nesi var? Yaz bakalım.
Karşısına değil mi hocam?
6 eşittir. 6'nın nesi var? Sülüsü var.
Sürüsü var evet.
3 evet. Yani 2 olur o zaman sülüs.
Sülüsü var. Ondan sonra nısfı var.
2 olur. 3 olur.
Südüsü var.
Bir de sülüs yani 1 mi hocam?
1. Südüsü var. 1.
Evet.
Topla onları.
2, 3, 1, 6.
6. 6 nasıl bir sayıdır? Müsavidir. Yaz karşısına müsavi.
Ha. Hayır.
4.
Evet hocam.
4'ün nısfı var.
2,
Bir de rubu var.
1,
Topla.
3. Na.
Ne, eksi ne yapıyor? Artı yaptı onları.
Ha tamam hocam.
Tamam mı? Nakıs.
Bu da nakıs oldu.
Hmm.
Tamam mı? 12'nin nısfı var.
6,
Rubuğu var.
4,
Sülüsü var.
3 oluyor bir de 3, 4 evet hocam.
Bir de südüsü var.
2,
Topla şimdi.
6, 10, 13, 15 evet.
15. Zait. Anlaşıldı?
Çıkan sayı
El adedü sayı. Yani küsuratına nispetle sayı. İmma zaidun ke isney aşara.
ismi aşağıda.
Ev nakısun ke erba'a ev müsavin ke sitte. Tamam? Anlaşıldı.
Evet hocam.
Bu üçlü. Peki.
Hocam 6 ile 4'te kendine bölünebilirliği aldık. 12'de almadık.
He?
Onun bir sebebi var mı? Kendine bölünebilirliğini.
Yok, o küsürü yok ki. Nısf, sülüs, rubu, humus, südüs 9 tanedir. 9'dan yukarı yok ki.
Tamam.
Şimdi bu nedir bu? Kadiye işareti munfasile hakikiyesi.
Hakiki.
İşte manatın cem'ine örnek verin. Mesela hâzel ebyadu, şu beyaz. İmma selcun, ev kutnun, ev acun. Değil mi? Mantık kulübüne örnek mesela. Hâze şey imma el insanu. Ya insan. Ev imma la insan. Ya insan değildir. Ev la hacer. Ev la hımar. Nedir ya o zaman? İnsan değil. Hacer değil, hımar değil. Bunda hali olamaz. Yani bir tanesidir yani. Ha. Tamam.
Ulan.
Peki vel kelimetü. Kelime. İmma ismun, ev fi'lun, ev harfun. Gördün mü? Kelime nedir? İmma ismun, ev fi'lun, ev harfun. Bu da nahviyyunun kadiye şartiyeyi munfasile hakikiyesi yani. Vel ekseru, eksere gelince üç böyle. Vel ekseru, ekser olan üçten fazla ki kavlina kema fi makulina. El unsuru, unsur. Unsur ne? Maddetül mahlukat yani. Mahlukatın maddesi. İmma narun, ev hevaun, ev maun, ev erdun.
Toprak, su, hava, ateş, toprak öyle diyor.
Vel külliyyü, külli ise he, bu da mantıkiyünün örneği. İmma nev'un, ev cinsun, ev faslun, ev hasun, ev aradun, amun. Bunlarda halik kalamaz. Aynı anda bir kelime hem nevidir, hem cinstir, hem fasıldır, hem hası, hem arazı am olamaz.
İtibara göre olabilir, o başka.
O itibar değişir. Aynı anda olmaz. Ve misalül metni, metnin misali, evet, Ebheri Hazretlerinin örneği, yani el adedu imma zaidun ev nakın ev müsaviyin. Leyse ma'nahu, onun manası değildir. En yunsebe adedun ila adedin kema zunne. Öyle zannedildiği gibi bazıları zannetmiş ki mesela sayı ne yapmış? Demiş ki mesela efendim 3 4'e nispetle nakıs.
Nakıs.
Efendim ama 3 2'ye nispetle zayid.
Zayıf.
3 3'e nispetle müsavi.
Üçe nispetle müsait.
Olmaz. O değildir.
Olmaz. O muhaldır çünkü. Değil mi? Kendine mugayir olmayana yani nispet edeceksin. Kendine mugayir değil ki 3 3'e. Onu ona nispet ediyorsun yani. Olmaz. O muhaldır yani. Tamam. Çünkü musavat efendim musavat birbirine eşit olmayanlardaki mugayereti gerekir. Bu buna müsavidir. 3 3'tür zaten. 3 3'tür. Değil mi? Burada küsuratın toplamı kendisine denktir. Yani küsuratıdır o. 2 3 1 6'ya denktir yani. Tamam mı? 6 6'ya müsavi değil. Küsuratının toplamı.
Hmm.
Yani bir sayının bir sayıya nispeti değildir yani. Nedir ya? Feziyadetu. Öyleyse bir adedin başka bir adede zaitliği demek ne demektir? Feziyadetu ziyade ve nuksanı nuksan vel musavatu musavat. Yani bir adedin bir adetten noksan olması, bir adedin bir adede müsavi olması la yuradu biha. Bunlarla murad edilmiyor. Hineizin hine iz İzâ qîle yani denildiği zamandaki el adedu imma zaidun ev nakisun ev müsavin dendiği zamanda murad edilmiyor. Maaniha el lugaviyye. Bunların lugavi manası murad edilmiyor yani ha. Yani 3 2'den büyüktür, fazladır. Evet, 3 3'e denktir. 3 2'den azdır. Bu mana murad edilmiyor. Ne murad ediliyor? Belil muradu biha bel bilakis el muradu biha yani ez ziyade, el nuksan, el musavat. Bunlarla murad edilen maaniha el istilahiyye. İstilahi manalarıdır. Terim manalarıdır ki terim manasına gelince ne demek? Fe inne külle adedin yezidu el müctemi'u yezidu zaidu el müctemi'u min kusurihi et tis'ati. 9 tane küsürden yani nısfı, sülüsü, rubu, humusu, südüsü, subu'u, sumunu, tusu'u, tamam mı? Oşuru. Bunlar toplam 9 tane küsür yapar. 9 tane küsürün toplananı zait olur Ali kendisi üzerine. Zait oluyor. Yüsemma zaide.
Hmm.
Ona zait ismi veriliyor. Kesne-i aşara. 12 gibi. Örneği verdim ben burada. Anlattım onu. Ve nakısu, nakıs, nakısan. Yani ve nakısu yüsemma nakısan. Nakıs da nakıs diye isimlendiriliyor. Kel erba'a mesela 4 gibi. Vel müsavi, müsavi de isimle müsaviyen, müsavi diye isimlendiriliyor. Tamam mı? Lisittetin. Kesitteti 6 gibi. Kesi 6 gibi. Yani bunların küsürü toplandığında eğer o toplanan küsür sayıya zait oluyorsa, fazla çıkıyorsa o sayıya zait sayıdır deniyor işte. Zaittir bu. El adedü zait. Zait adet.
El adet el müsavi, el adet el nakıs, el adet el nakıs, el adet el müsavi. Anlaşıldı? Hâzâ. Hâzâ bu. Yani hâzel misal ellezî zükira fil metni ve şerhi fil munfasile el hakikiye. Munfasile-i hakikiye hakkındadır yani. Ha. Munfasile-i hakikiye hakkındadır bu. Değil mi? Bu verdiğimiz bütün misalleri görüyorsunuz. Kaziye-i şartiye-i munfasile el hakikiyedir. Yani mani'atul cem'i vel huluvi ma'andır yani. Cem'a da manidir, huluva da manidir yani.
Kulübeden
Sayı şimdi ya zaittir ya nakıs ya müsavi. Bunun dışına olamaz. Kelime ya isimdir ya fiildir. Aynı anda hem isimdir hem fiildir hem harf olamaz. Madde, mahlukatın maddesi ya nardır ya hevadır ya madır ya erttir yani. Bir tanedir. Peki bunlardan hali olabilir mi? Olamaz. Külli, külli, tümel. Ya cinstir, ya nev'dir, ya fasıldır, ya hassadır, ya arazamdır. Bunun dışına olamaz.
çıkamaz.
Ama bunların hepsi de bir kelimede ne yapamaz? Aynı anda toplanamaz.
Olamaz.
Ve ama mani'atul huluvi, huluva mani olana gelince el mürekkebetu min eksera min isneyn, ikiden fazlası. İkiden fazladan mürekkep olanına örnek feke kavlina. Hâze şey, evet. İmma en yekune hâze şey'u la haceran ev la şeceran ev la hayvanen. Şimdi düşünün. Bir şey varlık aleminde ya hacer ya şecer ya ziruh hayvan.
Evet.
Değil mi? Ya nebatattır ya cemadattır ya hayvanattır yani.
Cemaattir. Anattır.
Değil mi? He, bu huluva nedir? Manidir yani bu. Hali olamaz mı? La şecerdir. Tamam. La hacerdir. Tamam.
Tamam.
La hayvan.
O zaman nedir?
Nedir o zaman? Değil mi? Mumtenidir yani.
Hı hı.
Bunlardan la şecerdir. Taş değildir. Tamam değildir.
Tahta da değil.
Şecer değildir. Hayvan değil.
Nebatattan değildir.
Canım ya nedir o zaman? Nebatattan değildir, cemadattan değildir, hayvanattan <laughs> değildir. O zaman nedir? Değil mi? Huluva manidir bu. Evet. Feinnehu diyor bak. Maniatul huluvi fakat. Sadece huluva manidir. Ama la hacerdir, la şecerdir, la hayvan hepsi toplanabiliyor yani. Ha.
Şimdi niye huluva şeydir, manidir? Bak orada söylüyor. Ve illa huluva mani olmasa lezim en yekune şey'u, bir şeyin olması el vahid, bir şeyin şeceran ev haceran, şeceran ve haceran ve hayvanen. He?
Evet.
He. Şimdi az önce yanlış, affedin, az önce yanlış dedik yani. Huluva manidir. Cem'a mani değil. La şecerdir, la hayvandır, la nebattır, la hacerdir, la şecer, la hayvan. Bu cem olabilir yani. Bir şeyde toplanabilir. Değil mi? Katiptir. Bak katiptir. Olabilir yani. La şecerdir. Evet. La hacerdir. Evet. La hayvandır. Evet. Katiptir. Peki tamam. Peki bunlardan
Ama o da hayvan değil mi hocam?
hayvan ama natıktır da.
Canlıdır o, canlıdır da hocam.
Canlıdır ama natıktır. Yani hayvan mutlak olarak ona hayvan denmez.
Manatul hulu var burada.
He. Bak şimdi huluva manidir. Cem'a mani değil. Cem mümkündür yani. Bunların hepsini bir adama toplayabilir miyiz? La hacerdir, la şecerdir, la hayvandır, katiptir. Oldu da.
Ha, ceme mani değil ki.
Cem'e mani değil. Mümkündür yani. Cem mümkün. Huluva manidir. Ne demek huluva mani? Huluva niye mani? La haceri hulvet bakayım. Hacer. Şecerin nakizi, la şecerin nakizi şecer.
Şecer.
Hayvanın, la hayvan nakizi hayvan.
Hayvan.
Bir şey hem hacer, hem şecer, hem hayvan olabilir mi?
Hemşi. Olamaz.
İçtima edemez. Öyle değil mi?
Evet.
Heh. Anlaşıldı.
Hı hı.
Bak şuradaki o not güzel. Bir numarayı okuyorum.
Bir numara.
Feyno manatul huluv. Bu manatı huluvdur fakat niye manat? Limtina'i kezibil eczai selâse bak. 300'ün üçünün de kizbi mümteni. Yani üçünün de olmaması. Şimdi la hacer olmadığı zaman hacer. La şecer. Bunun huluvu durumu nedir? Şecer. La hayvanın huluvu hayvan. Bir şey aynı anda şecer, hacer, hayvan olabilir mi? Olamaz. Tamam. O zaman bunlar hali olamıyor. Peki la hacer, la şecer, la hayvan bir şeyde toplanabilir mi? Bu üçü birden toplanabilir.
Toplanabilir. Katip olabilir.
Katip olabilir yani. Katip olduğu zaman la şecerdir, la hacerdir, la hayvandır yani. Tamam. Bak, onu gösteriyor bak bak. Ve illa bak huluva mani olmasa yani huluvu mümkün olsa burada düşün şimdi bak. La hacerin huluvu nedir?
Hacer.
Hacer.
Hacer. La şecerin huluvu nedir?
Şecer.
Şecer. La hayvanın huluvu nedir? Hayvan.
Hayvan.
Ha. O zaman ne lazım geliyor bak. En yekune şeyül vahid, bir şeyin şeceran ve haceran ve hayvanı. Üçün olması lazım geliyor. Olmaz.
Ama ve cevazu ictimaiha, içtimanın caiz olması niyedir şimdi? Gelelim ona. He. Ve cevazu içtimai li cevazi en yekune şeyül vahidu, bir şey olabilir. La şeceran ve la haceran ve la hayvanen bi en yekune katiben.
Ben yekûne kâtiben.
Gördün?
Evet hocam.
Heh, anlaşıldı.
Manatı cem var ama hulub yok.
Tabi. Şimdi bak. Ve ama mani'atul cem'i, mani'atul cem'in örneğine gelince feke kavlina. Şimdi bizim makulumuz. İmma en yekune hâze şey'u şeceran ev haceran ev hayvanen. Bu cem'i men eder. Değil mi?
Evet.
Cem'i men etmez mi? Bir şey, şecer, hacer, hayvan olabilir mi? Olamaz. Bir şey aynı anda hem şecerdir, hem hacerdir, hem hayvandır. Bu mümkün değil.
Manatı cem var.
He. Peki bunlardan hali olması mümkün müdür? Mümkündür.
Evet.
Tabii.
La şecer, la hacer,
Mümkünetül hulufidir değil mi? Düşün ki hâde şey'u la şecer ve la hacer ve la hayvan bel katib.
katip.
Gördün? Oldu. Dolayısıyla bu nedir? Mani'atül cem'i. Kaç cüzden meydana geliyor? Bu 300.
Hı hı.
Daha da fazla olabilir. Feyin kulte. Evet. Feyin kulte de kaldı.